Selam arkadaşlar, bugün yanımda S-Link Swapp yüksek voltaj korumalı priz bulunuyor. Bu çoklu bir priz gördüğünüz gibi. Şimdi ben yüksek voltaj korumalı dedim ama siz arattırırken internette vesaire akım korumalı olarak göreceksiniz. Bence bu tarz cihazlara yüksek voltaj korumalı demek daha doğru ama genelde dediğim gibi siz internette yüksek voltaj korumalı yerine akım korumalı olarak görebilirsiniz. Şimdi biz aslında biraz videomuzu dallandıracağız. Ne demek istiyorum? Bu cihazdan bahsedeceğiz ama bunun yanında bu tip cihazlardan da bahsedeceğiz. Çünkü birçok kişinin kafası karışıyor. Bazıları diyor ki ya bu hiçbir işe yaramıyor. Bazıları diyor ki bu çok önemli, illa alınması lazım. Şimdi biraz ben kendi bilgilerimce sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar yüksek voltaj korumalı dememin sebebi şu. Bunların içinde varistör veya T V S diyot dedikleri geçici voltaj bastırıcı diyot diye çevriliyor sanırım Türkçe. Öyle bir devre elemanı bulunuyor. Şimdi başkalarında yok mu bu? Yani bizim kullandığımız elektronik cihazlarda bu diyotlar ya da bu varistör falan yok mu diyecek olursanız var. Ama bu cihazın da hani sağladığı yüksek voltaj koruması oradan geliyor. Bunların tabii ki çeşitleri falan da oluyor. Onlara göre kaliteleri değişiyor vesaire. Ama ben tabii ki o konularda uzman olmadığım için size en basit haliyle anlatmaya çalışıyorum. Bu devre elemanları sayesinde işte voltajın yükseldiği zaman geciktiriyor bunu. Geciktirdiği zaman da bir koruma sağlıyor. Ben bu yüzden yüksek voltaj korumalı diyorum. Düşük voltajlara karşı bir şey yapma şansı yok ama bizim evde kullandığımız cihazların zaten birçoğunda da neredeyse hepsinde de hani voltaj korumaları oluyor. Hem aşırı voltaj anlamında hem de düşük voltajlar için belli voltaj aralıklarında çalışabiliyor. Hatta şunu da söyleyeyim, gün içinde mesela evinizin elektriğini bile ölçseniz voltaj dalgalanmalarını göreceksiniz. Bu söylediğim devre elemanlarını ve koruma yapısını dikkate aldığımız zaman söylediğim gibi yüksek voltaj korumalı demek bana daha mantıklı geliyor. Akım korumalı demek için böyle mantıklı bir sebep kendime bulamıyorum. Şimdi bu cihazı ben neden tercih ettim? Biraz ondan bahsedeyim isterseniz. Benim evimde Schneider, Tunçmatik, işte Philips'in bu akım korumalı prizlerinden var. Philips'in hatta aynı modelinden iki tane var. sekizli olandan. İşte Tunçmatik'te mesela bu, şurada bulunan cihazlar Tunçmatik olana bağlı şu arka tarafta. İşte buzdolabıdır, çamaşır makinesidir, bulaşık makinesidir falan. Onlar Schneider'in teklileri var. Onlara bağlı. İşte içeride kullandığım Philips'e bağlıydı. Philips'in bir tanesi zaten arıza yapmıştı. Sonra ikinciyi aldım. Çünkü bunların da bir koruma ömrü var. Mesela şuradaki joule değerleri var. Mesela demiş ki bin sekiz yüz altmış joule koruma demiş. Bu mesela bunun ömrünü ifade ediyor. Bu ne kadar yüksek olursa, yani bu joule değeri ne kadar yüksek olursa bunun ömrü de o kadar uzun oluyor. Yani koruma ömründen bahsediyorum. Belli bir şeyden sonra çoklu prizden farkı kalmayacaktır. Dediğim gibi bende de bir tane Philips vardı. İkincisini aldım. Şimdi Philips sekizliydi. Benim onluya ihtiyacım vardı. Hatta onludan daha çok da olsa işime gelirdi ama onlu da hani benim limitlerde işimi görecekti. Şimdi şöyle bir durum var. Mesela internette bakanlarınız varsa göreceklerdir. Kullandığım o sekizli Philips'ten bahsettim ya, onu mesela internette araştırdığınız zaman birebir aynısını S-Link markasında da göreceksiniz. Yani birebir aynı ürünleri görebiliyorsunuz. Hani kalite anlamında da ben zaten bir arkadaşım almıştı, onda da gördüm. Birebir aynısı, onu söyleyeyim arkadaşlar. Hani herhangi bir şey fark etmiyor. Büyük ihtimal aynı yere ürettirmişler. Şimdi bunu alma sebeplerimden biraz bahsedeyim isterseniz. Kullandığım ekipman sayısı arttı. Şöyle onlu priz almamın sebeplerinden birisi bu. Bir tanesi şu.
Ben şöyle uzaktan kumandalı prizler kullanıyorum. Bunların Wi-Fi'si falan var. Ben eski kafalıyım biraz, böyle uzaktan kumandalısını kullanıyorum. iki nokta dört gigahertz. Yani nedir bu? Kızılötesi değil. Bunu görmesine gerek olmuyor. Bu zaten konsolun içinde gizli oluyor. Ben direkt kumandadan açıp kapatabiliyorum. Bunu kullandığım için de neden fark ediyor derseniz, şurası dikkat ederseniz şişkin. Normal prizden daha şişkin. O yüzden bunları taktığım zaman yanına ikincisini takmam çok zor oluyor. O yüzden birazcık aralığın geniş olması gerekiyor. Düz olduğu için mesela Philips'te şu uzun kısımlar da çakışıyordu. Şu uzun kısımlarda çakışmasın diye bu üçgen yapıyı tercih ettim. Hani benim kullanımıma çok uygun bir cihaz oldu. O yüzden biraz bunu tercih ettim. Mesela şöyle söyleyeyim size neler için kullanacağım. Şuradan da okuyayım. Bir tane U P S bağlanacak arkadaşlar buna. Bazıları çok sağlıklı bulmuyor ama ben herhangi bir şey görmüyorum. Yani herhangi bir zarar görmüyorum. O U P S'e televizyon ve modem bağlı. Yani elektrik kesildiği zaman televizyon ve modem oradan çalışmaya devam ediyor. Ben televizyonu kapatıyorum. Sadece modemi oradan çalıştırıyorum. Yani internet kesilmesin diye. Mac mini cihazım bağlı olacak buna. Bir tane Android T V Box uydulu olarak buna bağlı olacak. Bir tane normal Android Box bağlı olacak. Şu, onları da şu yüzden buna bağlamak zorunda kaldım. Onu da belirteyim unutmadan. Önceden beş voltlu televizyondan gücü alıyordum. Şimdi on iki volta çıktı. Çünkü uydulu dedim ve normal Android Box da farklı bir model kullanıyorum. O da on iki volttan gücünü alıyor. Şimdi prizden kullanmam gerekti. O yüzden buna ihtiyacım oldu. Önceden sekizliydi. Ne oldu? iki tane ekstradan priz gerekti. İnternetten bir tane mini P C aldım. O gümrükte takılı kaldı ama alabilir miyim, alamaz mıyım? Biraz da onu düşünerek bunu aslında satın almıştım. Hani onun çok fazla bana, benim elime ulaşacağını zannetmiyorum ama onu da alabilirsem buna takmayı planlıyordum. Orada inşallah paket olmayız. Bir tane ev sinema sistemi buna bağlanacak. Vantilatör şu an bağlanıyor. iki üç haftadır kullanıyorum bunu da. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Hani söküp getirdim ben bunu. Çoklu şarj cihazı var. beş altı tane portu olan çoklu bir şarj cihazı var. Belki daha önce görenleriniz olmuştur. O konsol kısmını yayınlamıştım bir kere. Xbox buna bağlanacak. İşte hani aldım dedim ya mini P C diye. Onu zaten bağlayacağım. İki tane U S B portu var üzerinde. Şöyle göstereyim. beş volt iki nokta bir amperlik çıkışlar verebiliyor. Yani on buçuk watt güç çıkışı alabiliyorsunuz bunların her birinden. İnternette bazı yerlerde üç nokta bir amper falan yazmışlar. Ben ölçtüm arkadaşlar. iki nokta bir amper veriyor. beş volt iki nokta bir amper maksimum veriyor. Hani bunu da şu yüzden kullanacağım. Eski bir tabletim var. Hatta eski iki tane tabletim var. Bir tanesini konsolun üstüne koyup böyle fotoğraf çerçevesi dijital kullanıyorlar ya. O şekilde kullanmayı planlıyorum. Çünkü çok fazla başka işime yaramıyor. Orada sabit tutacağım. Bunun üzerinden de gücünü alıp oradan sürekli şarja bağlı bir şekilde kullanmayı planlıyorum. O yüzden bu U S B portları benim için önemli. Bunların bir tanesine de Bluetooth hoparlörüm var. Sürekli onu bağlamayı düşünüyorum. İşte bazen çekerim tabii ki, o şarjı zaten çok önemli değil. Bazen çekerim, bazen buradan takılı bırakırım. Bu iki tane U S B'nin olması buraya harici bir tane daha adaptör takmamın önüne geçti. Yani U S B olmasına önem vermiştim zaten.
Bir de robot süpürge var. Robot süpürge de tabii ki buna takılı olacak. Hani gücü buna takılı olacak. Gördüğünüz gibi birçok priz var arkadaşlar. Bunların hepsini takabilmek için de böyle çoklu bir prize ihtiyacım vardı. Şimdi şunu da diyenler olabilir. Abi neden tek yere takıyorsun ki? Birkaç yere dağıtsaydın. Ben şöyle yaptım. Konsolun içinde bir delik açtım arka tarafında. Bütün kabloları vesaire oraya içeri gizledim. Oranın da önünü kapattım. Aslında şöyle bir dezavantajı var. İçeride ısı fazlalaşıyor. Bu da ısıya dayanıklı bir malzemeden üretilmiş. Biraz tercih sebeplerinin arasına o da girdi. Hani orada kapatma sebebinden bir tanesi de çocuk olması ve normalde yerdeydi hepsi. Konsolun arkasında. Hani çok fazla göremiyordunuz. Eğildiğiniz zaman hani elinizi uzatsanız ulaşıyordunuz. Ama şimdi çocuk olduğu zaman her yerde girip çıkacağı için oradan kaldırmam gerekti. Konsolun içine gizledim. Bunun sayesinde de bütün prizleri vesaire konsolun içine toparladım. Konsolun kapağını açmanız lazım. Aradaki kapak var. Bir tane MacBook kutusunu oraya sıkıştırdım. O kutuyu kaldıracaksınız. Sonra buna ulaşacaksınız. Buradan da artık prizlerle oynayabilirsiniz. Ama orası çok mümkün olmuyor. Eğer tabii ki buraya kadar ulaşabilirse çocuklar, bunun üzerinde de koruma kapakları var. Yani şuralarda plastikler var. Bastırdığınız zaman onlar yana geçip oradan prizi takabiliyorsunuz. Yani çocuk koruması diyorlar bunlara. Ya da böyle elektrik çarpma koruması falan olarak da okuyabilirsiniz. Bunlar da bulunuyor. Bunlar da tabii ki bir artı oldu. Zaten gördüğünüz gibi çok karışık bir cihaz değil. Yani içindeki devre yapıları da çok karışık değil. Şöyle gördüğünüz zaman beş, beş, on tane priz yeri var arkadaşlar. iki tane U S B portu var. Şurada açma kapama tuşunu görüyorsunuz kırmızı olarak. Şurada topraklama ve dalga koruması olarak da buradaki ledleri görüyorsunuz. Bu topraklama yeşil olarak yanıyor. Dalga koruması kısmı da kırmızı olarak yanıyor. Yani bağladığınız zaman bunlar yanık halde oluyor. Yani devrenin düzgün çalıştığını gösteriyor bize. Herhangi bir sorun filan oldu diyelim. Hani bu cihaz devre dışı kaldı vesaire. Şurada da reset butonu bulunuyor. Buna basarak da tekrardan cihazı devreye alıyorsunuz. Şimdi biz bunu kenara alalım şöyle. Yine sohbetimize devam edelim. Ekstra özelliklerinden biraz bahsedeyim. Mesela kablosunu merak edebilirsiniz. bir nokta sekiz metrelik bir kabloya sahip arkadaşlar. üç bin altı yüz seksen watt'ta toplam güce sahip. Yani taktığınız cihazların toplamı üç bin altı yüz seksen watt'a kadar destekliyor. Genelde bunlara şey diyorlar ya, bunun üstüne üçlü priz bağlama. O da şu yüzden hani bu toplam gücü aşmayın diye söylüyorlar. Unutmadan şundan da bahsedeyim arkadaşlar. Arka tarafta şöyle delikler var. Bunlarla duvara monte de edebiliyorsunuz ama benim ihtiyacım duvara monte değil de konsolun içinde böyle durmasıydı zaten. O bakımdan benim işimi gördü ama siz duvara monte etmek isterseniz de onun için yerleri bulunuyor. O şekilde de montajını yapabilirsiniz. Biz şimdi genel sohbetimize devam edelim. Az çok cihazımızdan bahsettik. Şimdi bazı arkadaşlar diyor dedim ya, bunlar pek fazla koruma sağlamıyor. Yani bunları almanıza gerek yok. Bu bir bakımdan doğru oluyor, bir bakımdan yanlış oluyor. Ben şöyle kendimi tatmin ediyorum. Hatta yaşadığım bir olay var, ondan da bahsedeceğim. Şimdi bizim zaten cihazlarımızda bu devre korumaları az çok var. Şöyle düşünüyorum ya, bunda da devre koruması var, cihazda da var. Şimdi atıyorum bu cihaz arada geldi yüksek voltaj. Bu cihaz bozuldu diyelim. Mesela bu cihazın bir de olmadığı durumu düşünelim. Ne yapacak? Cihaza gidecek. Belki cihaz onu absorbe edebilecek, belki edemeyecek, cihaz bozulacak. Şimdi ben kendimi şöyle rahatlatıyorum. Diyorum ki ben araya bu cihazı koyuyorum.
Diğer cihazları da buna bağlıyorum. Buna bağladıktan sonra hani bir sorun olduğunda ilk karşılaşacak şey bu olacak. Hani bir sorun çıkarsa da bunda çıksın, diğer cihazlarım rahat etsin. Şimdi voltaj dalgalanmalarına karşı koruma sağlayayım diyenler için voltaj regülatörü lazım. O da herkesin alabileceği, koyabileceği şeylerden biri değil arkadaşlar. Hani durumunuz müsaitse tabii ki voltaj dalgalanması için onu alın. Daha iyi kafanız rahat etsin. Ya da ben olsam mesela çok önemli bir cihazım var. Mesela iş yapıyorum, ondan para kazanıyorum. Atıyorum şuradaki bilgisayar. Bu benim ekmek teknem. Ben olsam buna bir online U P S alırdım. Şimdi bundan çok çok daha güvenilir bir şey olacak. Online U P S'te her türlü korumayı bulursunuz. Böyle bir şey almanıza hiç gerek olmaz. Ama online U P S aldığınız zaman fanlı çalışmasını göze alacaksınız. Belki büyüklüğünü göze alacaksınız. İşte maliyetini düşüneceksiniz filan. Eğer dediğim gibi çok önemli bir cihazınız varsa bence mutlaka online U P S alın. Online'dan bahsediyorum ama normal U P S'ten değil. Şimdi online U P S alamıyorsanız da bu da bence bir nevi içinizi rahatlatabilir. Şimdi bizim insanımız genelde şöyle bir şey istiyor. Ya üç kuruş parayı vereyim, her şeye karşı koruma sağlasın. İşte öyle bir şey olmuyor arkadaşlar. Dediğim gibi ben hiçbir şeye yaramıyor da demiyorum, onu söyleyeyim. Hatta yaşadığım bir olaydan bahsedeceğim demiştim. Ondan da bahsedeyim. Bir gün işte evde oturuyorum, bir şey yapıyordum. Tam da hatırlamıyorum şimdi ne yaptığımı. Benim arabam da elektrik direğinin altında, yani bütün böyle hatların falan geldiği elektrik direği var. Onun altında park halindeydi. Bir anda bir patlama oldu. Her yerde kıvılcımlar vesaire. Hatta benim arabanın arka camına da o kıvılcımlardan gelmiş. Camı belli yerlerde eritmiş, böyle ufak ufak delikler oluşmuş orada. Tam delip geçmemiş de üstünde yüzeysel o delikleri görüyorsunuz. Neyse o patlamayı ben gördüm. Zaten hemen anladım o direkten olduğunu. Evin elektriği vesaire her şey gitti. Ben hemen koştura koştura arabaya gittim ki şimdi direğin altında ya, hemen arabayı çekeyim diye. Neyse gittim, ben arabayı çektim, eve geri geldim. Hani alelacele gittim. Yanıma anahtar bile almamıştım. Hani neyse kapıyı açtık vesaire, girdik içeri. Ondan sonra tabii ki bizim elektrik falan yok etrafta. Yani binanın sigortasıdır. Normalde binada röle falan da var ama evin elektriği, ben evde de bazı cihazların hani sigortalarını falan attığını da gördüm. Bazı cihazların da böyle dağıtma sesini duyuyorsun. Çünkü benim U P S var hem burada hem içeride. Onların sesini falan da duydum. Her neyse cihazların bir çalışmasını falan düşünüyorum şimdi. Acaba bozuldular mı, bozulmadılar mı vesaire. Neyse elektriği tamir ettiler. Böyle bir on on iki saat falan sürdü tamir etmeleri. Ama o sırada insan bir şüphede, ya acaba cihazlar çalışıyor mu çalışmıyor mu? Neyse elektrikler geldi. Ben cihazları taktım. Cihazları taktıktan sonra sadece hava nemlendirici vardı. Hava temizleyicisi bir tane. Sadece o bozulmuştu. Onu da ben şöyle bir şey yapmıştım. Normalde diyorum ya ben bu prizleri takıyorum diye. Bu uzaktan kumandalı prizleri. Onu da sürekli hani açmayla kapamayla priziyle uğraşmayayım diye onu almıştım. Normal prize direkt takmıştım. Buna takmamıştım yani. Bu dediğim o zaman Philips takılıydı. Bunlara takmamıştım. Onu normal prize takmıştım. O yandı mesela. Onun dışındaki tüm cihazlarda herhangi bir problem yoktu. İşte televizyondur, modemdir vesaire her hepsinde hiçbir sorun olmadan çalışıyordu. Hatta şu an size saydığım cihazlar var ya, onların birçoğu, onlardan mesela hangisi yeni derseniz şöyle bir daha listeye bakayım. Onlardan mesela sadece vantilatörü yeni taktım. O zaman takılı değildi. Onun dışında Bakalım. Uydulu Android Box'ı değiştirdim. O zaman farklı bir model vardı. Onun dışındaki hepsi de takılıydı arkadaşlar. Hiçbirisinde bir problem olmadı. İşte zaten işte buzdolabıdır, çamaşır makinesidir, bulaşık makinesidir falan. Onlarda da Schneider marka olan vardı. Onlarda da bir problem olmadı. Buradaki bilgisayar açıktı. Hatta bunda da Tunçmatik de takılı bu. Bunda da bir problem olmadı. Bunların hepsini kurtarmış olduk. Ha, bazı arkadaşlar diyebilir ki abi zaten o sebep değil yani bunlar olmasa da, bunlara takılı olmasa da o cihazlara bir şey olmayacaktı diyebilir. Ya da şunu da diyen olabilir. Abi bu cihazlar kurtarmış. Şimdi belki bu cihaza takılı olmasaydı ya da bunun gibi cihazlara takılı olmasaydı işte atıyorum televizyonun içindeki devre elemanı da koruyacaktı. Ya da koruyamayıp patlayacaktı. Şimdi bunun içindeki devre elemanını mı tamir etmek daha kolay? Onun içindekini mi tamir etmek kolay? Şimdi bunu sökersin, iyi kötü bir onarım yaparsın. Şimdi bu normalde açıldığı zaman garanti devre dışı kalır. Açmayın zaten bilmiyorsanız ama hani az çok elinden iş gelen bir adam bunu daha rahat tamir edecektir tabii ki. Yani bunun devresi daha basit bir devredir. O yüzden dediğim gibi ben böyle cihazların kullanılmasını mantıklı buluyorum. Zaten hani çoklu priz alacaksanız ne diyorum, bakın on tane priz var. iki tane U S B var. İşte açma kapama tuşları vesaire. Bu tarz normal bir priz de alsanız çok çok ucuz değil. Atla deve bir şey değil. Bence akım korumalı bir priz alıp hani biraz daha kendinizi rahat ettirmek daha mantıklı geliyor. Şimdi üzerinden geçelim isterseniz arkadaşlar. on tane prizimiz bulunuyor. Bunlarda çocuk koruması var. Yangına karşı dayanıklı, yani yüksek ısıya karşı dayanıklı malzeme kullanılmış. iki tane U S B portumuz var. beş volt iki nokta bir amperlik. Şurada topraklama ve dalga ledlerimiz bulunuyor. Şurada açma kapama tuşumuz. Burada da resetimiz var. bir nokta sekiz metre kablomuz bulunuyor. Duvara da asabiliyoruz. Dediğim gibi bin sekiz yüz kaçtı onu da söyleyeyim. bin sekiz yüz altmış jüllükte bir korumamız var. Yani bu ömrünü az çok ifade ediyor. Onu söylemeye çalışıyorum. Totalde de üç bin altı yüz seksen wattlık bir gücü bize sağlayabiliyor. Yani bu güç sağlamıyor da hani bu kadar cihazı, bu güce kadar cihazı bununla çalıştırabiliyoruz. Basitçe de olsa bir koruma sağlayayım istiyorsanız da böyle bir akım korumalı priz olarak geçiyor. Ben yüksek voltaj korumalı priz olarak söylüyorum. Bunlardan almak bence çok mantıklı. Bir de bu cihazın kendi kullanım kılavuzu var tabii ki, Türkçe destekleyen. Onu da şöyle göstereyim sizlere. Hani çok çok önemli olmayacaktır sizin için ama güzel bilgiler olan şöyle bir kullanım kılavuzu da bulunuyor içinde. Buna da göz atabilirsiniz alınca. Diyorum ya, içlerinde öyle çok çok karışık devre elemanları yok. Yani oturup birazcık böyle elektronik falan şeyleri okusanız, birazcık böyle lehim mehim işleriyle uğraşsanız siz de zaten bu devre elemanını kendiniz yaparsınız ama sonuçta ne kadar güvenilir olur, ne kadar iyi bir işçilik yapabilirsiniz. Hani orayı biraz tartışmak lazım. Mesela şundan da bahsedeyim. Şurada hani renkli renkli çıkartmalar var ya, bunu isterseniz sökebiliyorsunuz ama ben sökme gereği duymadım. Hani buraya sabit değil, onu da belirteyim unutmadan. Dediğim gibi kendiniz de yapabilirsiniz. Kendi cihazlarınızın içinde de bulunuyor böyle devre elemanları. Genelde onlar bozulur. Hani tamirciler ilk onlara müdahale eder. Güzel de paralar isterler vesaire. Evet arkadaşlar, dilimin döndüğü kadar biraz da basitleştirmeye çalışarak size bu cihazlardan bahsetmeye çalıştım. S-Link'in Swapp modeli böyleydi arkadaşlar. Özelliklerinden bahsettim. Şimdi bunu teknik laboratuvar testleriyle vesaire size anlatacak değilim tabii ki. Öyle bir ortamımız da yok.
Ben yaklaşık iki üç haftadır kullanıyorum. Şu ana kadar bir sorun yaşamadım ama yıllarca kullanmak lazım. Ben internette yorumlarını falan okudum. Yorumlarda hiç kötü yazan yoktu. O yüzden de biraz içim rahat. Dediğim gibi TÜV lisansı var, yani onayı var. Biraz belki oradan içiniz rahat olabilir. Çok fazla da kafaya takmadım. Böyle bir risk alınacaksa da biz alalım dedim. Hani izleyicilere de bir faydamız olsun. İnşallah televizyon bozulmaz, felaketim olur. Hani diğerlerine çok belki önem vermem ama televizyon felaketim olur. Neyse arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Bilgileriniz varsa, önerileriniz varsa yorumlara eklersiniz. Oradan tartışmaya devam ederiz. Tabii ki bizim kalitemize yakışır tartışmalar olsun. Kendinize dikkat edin. Videoları izleyip kanala abone olursanız çok sevinirim. Maddi durumunuz iyiyse de katıdan destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.